Rana on üç yaşında. Felaketin yaşandığı gece o da annesi ve teyzesiyle Trabzon Caddesi'nde Boğaziçi Apartmanı'nda kalıyor idi. Ve Rana otuz saat sonra arama kurtarma ekipleri tarafından enkazdan sağ salim çıkarıldı. Rana'nın ilk sözleri selamünaleyküm oldu. Selamünaleyküm hayat, selamünaleyküm abiler.
Hayır,
Şimdi Rana yanımızda ve o geceye dair Rana'nın neler yaşadığını kendisinden dinleyeceğiz. Evet, geçmiş olsun Rana.
Teşekkür ederim.
Evet, neler yaşadık o geceye dair?
Yani ben ilk başta şu şekilde deprem olduğu an yani bizim duvarlarımız dökülüyor. Yani ben gerçek olduğunu düşünmek istemedim. Bir de mavi bir ışık çıktı.
Evet.
Kıyamet kopuyor sandım. Ya rüyaydı ya da kıyamet, deprem hiç aklıma gelmedi. Ya sonra zaten hani o zaman rüyaydı. Hani teyzem uyanıktı. Annem falan uyandırdı. Ondan sonra hani annem koşmaya başladı. Kendi değildi bence hani çünkü tek teyzem uyanıktı. Ben rüyada olduğumu düşündüğüm için hani oturdum bekliyorum yani çok saçma bir şekilde.
Evet.
Sonra teyzem geldi. Geldi an zaten ranzadaydım ben üstünde. Bir anda ranza düştü. Ben bir tarafa düştüm. Teyzem altında kaldı. Düştükten sonra zaten bina çökmüş. Ondan sonra yarım saat falan baygın kaldık. Bir saat de olabilir.
Tamam.
Çok soğuktu orası ya. Vallahi çok üşüyordum ben. Bir de teyzem nefes nefes alırken çok zorlanıyor. Kapı düştü üstüne yani. Kapıyı kaldıramıyorum. Orada üşüyorum. Evimiz yıkıldı yani. Ç- üzgün.
Bina kaç katlıydı?
Yedi katlıydı.
Siz kaçıncı kattaydınız?
İki.
İkinci kattaydınız.
Ya binanın yarısı öne düşmüş. İki üç tavan üstümüzdeydi. Ve tavan üstümüze çöküyordu yani. Çok kötüydü. Bir de soğuk yani ve yani üşüyordum. <laughs> Aşamıyordum da üşümeyi yani. Titriyordum, bir yerden sonra hareket bile edemeyecek hale geldim. Bir anda teyzem nefes alamıyorum diyor. Onu çekmeye çalışıyorum, çekemiyorum da yani. Gücüm bitti bir yerden sonra.
Evet.
Açlık da hissetmiyorum, susuzluk da hissetmiyorum ama yani zordu.
Umutsuzluğa kapıldın mı hiç?
Bir yerde kapıldım. Ya artık çıkmamızdan bir iki saat önce, ekipler gelmeden önce gerçekten kapıldım. Benim herhalde tavan çöküyor üstümüze, hani öleceğiz artık. Çıkışımız yok herhalde. Ama sonra ekipler gelince bir mutlu oldum.
E, ekiplerin sesini mi duydun?
Çıkacağımıza inandım.
Nasıl oldu?
Şimdi onlar bağırdı.
Sen mi bağırdın?
Onların sesi geldi. Yani onlar duyunca zaten teyzem bağıramıyor. Nefes alıp veremiyor. Annem de uzakta hani biraz. Onun da sesi zaten çıkmıyor. Ben hani bağırdım hani artık kurtarın bizi diye. Çok bağırdım. Zaten boğazım sesim gitti bir süre.
Evet.
Çok bağırdım. Benim sesimi duyup gelmişler zaten. Gerçekten ekipler ya bizi çok, iki saatte ilk ben çıkarttılar.
Çıktım yani çıktım annemle teyzemin yerini anlattım zaten. Çünkü çıktım ama yani tavan zaten bir yerde üstümüze düşüyor. Teyzem de diğer tarafımda, elini tutabiliyorum. Teyzem üstte tavan düşecek, annem üstte kapı var yani üstte kaç kilo şey var. O pirket var bir tane, o tutuyor. O kırılsa annem ölecek.
Evet.
Teyzemin kafası sıkışmış, hareket ettiremiyor. Yani burasında yarık var kocaman. Bir şey yapamıyor. Bir yerde canı acıyor yani. Orada ya çıksınlar diye çok çabaladım. Ben kendim için de çabaladım.
Evet. Büyük geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm dedin oradaki abilere.
İşte abiler gerçekten yani e, onlara da çok teşekkür ettim zaten çıktıktan sonra.
Evet.
Yani <laughs> şey diyorum yani kötü bir şeydi yani. Tabii ben hani otuz saat kaldım ama daha çok fazla kalan benim sınıf arkadaşlarım da var. Daha yeni alıyorum haberlerini. Bir, bir on gün kalan var yani gerçekten.
Evet.
Umutlarımızı kaybetmemek bence çok önemli.
Evet.
Yani mutlu bir şekilde çıktım çünkü yani çıktım çünkü yani bir de yani nefes, ben nefes alıyordum ama hani soğuk hava, hani yüzüme karlar geldi yani mutlu oldum çıkınca. Allah yani herkese yardım etsin gerçekten. Çadırda kalan bizim bir evimiz var en azından sağlam. Hani burada tek odada kalıyoruz ama yani çadırda kalan insanlara Allah yardım etsin, gerçekten çok zor.
Evet.
Evlerinin yıkıldığını görmek, o çöküntüyü görmek çok kötü.
Evet. Tekrardan geçmiş olsun diyelim sana. Ahmet Nail Polat'ın da sana selam var. Geçmiş olsun dileklerini iletti sana Enfes Premium'dan. Peki, teşekkür ediyoruz sana. Çok geçmiş olsun. Evet, Rana enkazdan otuz saat sonra sağ salim bir şekilde çıkarıldı. Hayata belki kaldığı yerden devam etmesi psikolojik olarak zor olacak ama o şu anda akrabalarının tek odalı evinde düşünüyor, süreci düşünüyor ve hayatta kalma mücadelesini düşünüyor. Bu süreci de inşallah vereceğimiz desteklerle atlatacak. Tekrardan geçmiş olsun diyelim. Rabbim bizlere bir daha böyle acılar yaşatmasın inşallah.